Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk soru olarak arkadaşlar bir T Y T sorusu çözeceğiz. Çok güzel bir soru. Bir şifre olayı var. Şimdi diyor ki bir kasanın şifresi dört basamaklı bir doğal sayı olacak biçimde oluşturulacaktır. Ve bunun için bize bir takım şartlar koyuyor bakın. Bu sayı ile ilgili diyor şöyle bilgiler veriliyor. Rakamlarından sadece bir tanesi asal olacak. Ortadaki iki rakam aynı olacak. İlk ve son rakam arasındaki fark da dört olacak. Buna göre diyor bu şifre kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Yani bu şartlara uyan kaç farklı dört basamaklı doğal sayı yazarsınız demektir bu, değil mi arkadaşlar? Şimdi bakınız. Önce şöyle yapalım. Şimdi ortadaki iki rakam aynı olacak ve rakamlarından sadece biri asal sayı olacaksa o zaman demek ki asal sayı ortada değildir, değil mi? Asal olan rakam ortada olmayacaktır. Bakın soru tamamen okuduğunu anlama sorusu. Görüyor musunuz? Yani klasik T Y T sorusu. Yani yeni nesil sorularda biliyorsunuz bu. Okuduğunu anlama çok önemli. Şimdi o zaman arkadaşlar demek ki asal sayı ortada değil, başta veya sonda. Peki şimdi ne olabilir bakalım. Ha tabii ayrıca ne biliyoruz? İlk ve son rakam arasındaki farkın da dört olduğunu biliyoruz. Bu şu demektir arkadaşlar. Ben demek ki asal sayı hakkımı en başta kullanırsam sona kaç kullanmak zorundayım? altı kullanmak zorundayım değil mi? iki ve altıyı kullanabilirim bu şekilde. Şimdi o zaman ortadaki iki rakamı da aynı seçeceksem ortaya ben sıfır sıfır seçebilirim. Asal kullanmamam lazım ortaya. bir bir seçebilirim. iki ve üç kullanamam. dört dört seçebilirim. beş kullanamam asal çünkü. altı altı seçebilirim. yedi kullanamam asal. sekiz sekiz seçebilirim ve dokuz dokuz seçebilirim. Arkadaşlar buradan kaç tane sayı yazdım görüyorsunuz. altı tane sayı yazdım. Peki ben bu iki ile altıyı yer değiştirebilir miyim? Evet, yer değiştirebilirim değil mi? Bir de bunu altı ile başlayan iki ile biten yaparsam dolayısıyla buradan da altı tane daha gelir. Toplamda on iki tane sayı yazarım ben buradan değil mi? Şimdi bu birinci e, durumdu. Şimdi ikinci durum. Burada asal sayı olarak bakın iki kullandık. Peki üç kullansak asal sayı olarak başa üç kullanalım. Efendim sona ne kullanmak zorundayım bu defa? Baştakinin ve sondakinin farkı dört olacaksa arkadaşlar o zaman sona yedi kullanmalıyım değil mi? Ama ne oldu bakın yedi asal sayı oldu. Hem üç hem yedi asal sayı olduğu için demek ki ben üçü kullanamam arkadaşlar. O zaman bu seçenek iptaldir değil mi? Bunu siliyorum. Bu seçeneğim yok artık. Peki başka ne kullanabiliriz? Şöyle düşünelim. Başa şimdi ikiyi kullandım oldu. üçü kullandım olmadı. Devam ediyorum. beşi kullansam arkadaşlar o zaman sona ben dokuz yazmak zorundayım değil mi? İlk ve son rakamın farkı dört olacağı için sona dokuz yazmak zorundayım. Peki aynı mantıkla şimdi beşi asal sayı olarak başa kullandım. Sona dokuz yazmak zorundayım. O zaman ortaya neler yazabilirim arkadaşlar? Gene sıfır sıfır, bir bir yani asal olmayan tüm rakamları yazabileceğim değil mi? altı altı, sekiz sekiz ve dokuz dokuz. Buradan da altı tane bakın sayı yazabildim. Aynı şekilde dokuz ile beşi yer değiştirin arkadaşlar. Bir altı tane daha oradan çıkar. Dolayısıyla on iki tane sayı buradan geldi mi arkadaşlar? Geldi değil mi?
Şimdi başka durum var mı bakalım arkadaşlar. Şimdi bir de şu durum var bakın. Şimdi beşi kullandım ya. Tekrar beşi kullanayım. Ama baştaki ve sondakinin farkı dört olacak şekilde bu defa dokuz değil de sona da bir kullanabilirim değil mi? O halde beş ve bir ile bakın asal sayı hakkımı beş ile kullanıyorum. Burada da beş ile kullanmıştım. Yine aynı mantıkla ortaya sıfır sıfır, bir bir, dört dört, altı altı, sekiz sekiz ve dokuz dokuz olmak üzere altı tane sayı buradan yazarım. beş ile biri yer değiştirir, altı tane sayıyı da buradan yazarım. Dolayısıyla ne geldi arkadaşlar? Buradan da on iki tane sayı elde ettim mi ben? Başka var mı peki seçeneğim? Düşünelim bakalım. Şimdi asal rakam olarak ne, neler var? Önce şuraya bir yazalım. iki var, üç var, beş var ve yedi var değil mi? Şimdi ikiyi kullandım. iki ile işim bitti. üçü kullanabiliyor muyum? Hayır. üçü başa kullandığımda sona yedi kullanmak zorunda kalıyorum. yedi de asal olduğu için ve ben sadece bir tane asal rakam kullanmak zorunda olduğum için arkadaşlar demek ki üçü hiçbir şekilde kullanamayacağım. Dolayısıyla yediyi de kullanamayacağım demektir. beşi kullanabilecek miyim? Evet kullandım bakın. beşi kullanarak son rakamı dokuz yazdım. Bir de beşi kullanarak son rakamı bir yazdım. Tabi bir de bunların yer değişikliklerini hesap ederseniz arkadaşlar toplamda on iki artı on iki artı on ikiden otuz altı tane sayı yazabiliyorum arkadaşlar. Sorumun cevabı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar. Öğleden sonra yine çok güzel bir soru çözeceğiz. Öğleden sonra bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.